Alıp geleyim mi? Ha, aldı. Horoz kesecek. Evet. Anne mi? Harf kesme onu, yüreğim bir şey oldu.
Kesme onu bence. <laughs> Anne diye bağırıyor hayvan ya.
Kesme onu oğlum.
Horoz meşhur oldu ya horoz.
Neyse bak kanatlarından tut bakayım bağıracak mı ya? Beri.
Bakayım oraya. Bağırmaz bugün.
Soktum.
Hayır değil, hayır.
Dede al bakayım az. Tut dede tut kaçma.
Gitmiş Kemal, gitmiş yokmuş evde. Gitmiş, tuttu onu Enes. Horozu tuttu. Gitmiş Kemal.
Yok yok. Kimi arıyor? Niye?
Bağırdı mı hiç diğerlerine?
Bağırdı. O zaman kümesini...
Evet. O daha kesilmez artık.
Yok, ne zaman ölürse dedik o zaman daha ne. Siz hangi kanalda?
Biz İhlas Haber Ajansı. İhlas. Ya da gelir gelir bunu, bunu saklayın siz biraz da.
Duracak zaten, bunu da kesemem ki. Siz onun dün bağırmasını...
Orası söyle mi? Ya şeydi. Yok Recep. Görüş. Hayır. Telefonda görüştüm ya.
İki sefer bağırdı yine.
Yok yok. Telefonda görüştüm ya.
Hiç bağır.
Şey.
Yok hastane değil. Pasta falan yap. beş lira
E, tamam
Evet evet
pasta altı.
eşim eşim eşim.
evet.
Ha sizin eşiniz ya. İsmi neydi?
E, dün ablamla oğluyla beraber girdik kümese, aldık onu, bir şey bağırmaya başladı.
Vazgeçtim.
Dedi ki yenge bu ne bağırıyor, sanki biraz dinledik anne anne diye. Aldık çıktık dışarı ki epey bağırdı, ondan sonra kıyamadık, bıraktı. Ben kesemem dedi zaten. Ben de dedim ki sakın kesme, bırak. Öyle kaldı.
Yani.
Bir yaşında oldu işte, biz kendi kuluçka bastırdık, ondan çıktı. Ne zaman ölürse o zaman kesemeyiz.
Bağırdım yok.
Yok, ilk defa dün kesmek için tuttuk onu. İlk defa dün bağırdı. Başka iki tane daha vardı dün, onları tuttuk. Onlar da hiç böyle bir bağırtı bir şey duymadı. Onlar normal öttüler. Herkes çok yorum yapmış. Kimisi iyiliğini, kimisi işte kafasına göre herkes yorumlarını yapmış.
Anlarsınız bunun kesilirken anne diye bağır.
Vallahi ilk defa ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Ne bileyim, ben de şaştım yani.
Hayır, zaten çok şeyimize gitti. Yani ilk defa biz de duyduk.
Evet.
Onun için kameraya çekti zaten. Burada çok bağırdı dün. Bugün o kadar değil de dün çok ötünce amcamın oğlu da kameraya aldı. Evet, çok eşime çok telefonlar geldi.
Şöyle.
Güzel yorum yazanlar da oldu, yazmayanlar da oldu. İşte herkes kendine göre bir şeyler yazmış.
Tamam. Kaçsın kaçsın önemli değil tamam.
Ya.
Yok Enes tuttu onu, yine tutar taraf kümesi. Ne? Nasıl o kadar da yabani bir hayvandır ki.
Böyle, böyle normalde de bağırır mı böyle çok? Şey yapar mı?
Yok.
Yok.
Böyle şey kıt kıt.
Kemal gelsin, gelsin de bağırsın.
Gel, gel kızım. Öyle kanatlarından tutun.
Dün nasıl sıktınız onu da?
Ha, videoyu ben çektim. Daha önce karşımıza gelmedi böyle bir şey.
Tamam.
Ee, amcamın oğlu bıçak istedi benden. Bıçağı götürüyordum. Kümesten çıkınca anne anne, daha önce içeride kümeste de başlamış bağırmaya. Böyle ben de duyunca şok oldum, dedim çabuk çabuk çekeyim bir video. Çektim orada videosunu işte, yani herkes şok oldu. Ondan sonra dedim zaten videoda kesmeyelim bunu diye. Yengem de dedi zaten. Öyle ama ilk defa karşılaştık yani biz de böyle bir şey. Resmen anne anne diye bağırıyordu hayvan. Kesmekten zaten yengem de dedi, ben de dedim kesmeyelim bari. Zaten kesmedik.
Evet.
Başkaları da mı geliyor?
Tamam kardeşim. Tamam. Ben bir, ben bir
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.